Değerli hemşehrilerim, 2023 yılı bir hayli sıkıntılı geçti. Felaketlerin hep üstte olduğu, iç içe olduğu, hakikaten vatandaşlarımızı derinden üzen çok büyük sıkıntılar oldu. Tabii ki bizler de belediye ekipleri olarak gece gündüz arkadaşlarımızla çalıştık. Sıkıntıları minimuma indirmek için elimizden gelen tüm gayreti gösterdik. Şimdi 2024 yılına hazırlanıyoruz. Yüce Allah'a yalvarıyorum. İnşallah 2024 yılı daha sağlıklı, daha mutlu ve hastalıklardan uzak, sağlık içerisinde, ekonomik yönden de iyi noktalara gideceğimiz bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Ereğli Belediyesi olarak ayaktayız. Büyük bir felaket geçirdik. Ereğli'yi kasırga vurdu. Her yer yerle bir oldu. Ama şuna emin olabilirsiniz ki başkan ve ekiplerimiz olarak her türlü hazırlığımızı yaptık. Şu anda projelerimiz çiziliyor. İstanbul Büyükşehir'den büyük destek alıyoruz. Ve Ereğli sahili, diğer felakette maruz kalan yerler tanımayacağınız hale gelecek, bunu iddiayla söylüyorum. Yaz aylarında yine insanlar o eski günlerini hatırlayacaklar, mutlu bir şekilde vakit geçirecekler. Biz belediye olarak her türlü gayreti göstermeye devam ediyoruz. 2024 yılı hem ekonomik hem sosyal hem de felaketlerden, belalardan uzak bir yıl olsun diye dua ediyoruz. Askerimizin, polisimizin, jandarmamızın ayağına taş değmesin dileklerimi özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü en ufak bir kötü haber aldığımızda bütün millet olarak canımız yanıyor. Ben sağlıklı bir yıl temenni ediyorum. Bütün güzel duygular sizinle beraber olsun. Mutlu yıllar, aşkım Ereğli.